Yepyeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugün okulda pikniğe gittik. Yanımda bir pony yok. Böyle işte. Orada arkadaşlarım var. Bizim yerimiz oradan. Evet. Orada. Efendim Aybüke teyze. Arkadaşlar kusura bakmayın. Siz gidiyor musunuz?
Biz gidiyoruz. Bizden gözle.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Bir de çekiyorum da. Evet arkadaşlar, bugün pony almadım yanıma çünkü pikniğe gidiyoruz. İpimi ve tabletimi aldım. Yalnız tabletimin şarjı 37 arkadaşlar. Herhangi bir biterse sorun olur. Böylece orada arkadaşlarım var. Ben 3A sınıfına gidiyorum. Burada göl yok. Nedense bilmiyorum arkadaşlar. Böyle. Evet. Evet. Ama böyle bir şeylerimiz var işte. Ne bileyim işte ne. Ta buradan bizim yerimizi görebiliyorum. Gördüğünüz gibi.
Çağırmalarından.
Evet. Evet arkadaşlar, şu anda dediğim gibi yanıma pony almadım. Evet.
Video çekiyor mu?
Yanımda arkadaşım var. Ama ben onunla küstüm. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz onu dinlemeyin. O her oyunda mızıkçılık yapıyor. Her zamanki gibi. Okulda her zaman böyle yapıyor. Arkadaşımı çağırmam gerek. Biraz sallanabilir. Ve güneş de çok vuruyor. Evet. <laughs> Arkadaşım ne yapıyorsa burada artık. <laughs> Ya video çekiyorum. Evet. Ne var? Kanka. Ne var? Evet Fatma. Şöyle büyüteyim. Evet büyüttüm arkadaşlar. Burada Fatma. En sevdiğim arkadaşım.
Yiyelim dedim ama boş verdim. İpi gördüğümden dolayı boş verdim.
Evet. Bununla iddialaşmıştık. <laughs> Gördüğünüz gibi. Burada ne var? İpini nereye koydun kız? <laughs>
Arda biraz oynayalım mı?
Hayır.
Niye?
İşte video çekeceğim. Evet. Birazdan bitireceğim. Servisler geldiğinde yine çekeceğim. Yani servis şey olursa. Böyle işte neyse artık. Evet arkadaşlar, hemen şu anda koşacağım. Göle gireceğim. Evet, göl diyorum ya hala. İşte çakıl taşların olduğu yere gidiyorum. Burada arkadaşlarım futbol yapıyor. Birazdan ben yapacağım.
Evet. İşte benim yerim. Evet. Yaklaştı. Evet. Geldik yerime. O tepede yuvarlanacağım arkadaşlar. Siz de göreceksiniz. Herhangi bir durum. İşte neyse. Yani işte ne varsa çökeceğim işte. Yani MRB Bulca kanalı böyle bir şeydir. Yani evet. Burada piknik alanım var. Burada anneannem, annem, Meryem teyzem, onlar neredeyse gittiler herhalde. Burada çekirdek çitledik biz. İşte böyle yanımda arkadaşım Kayra var. Ay çekil. Evet, kar kar. Evet, burada yemek var. Evet. Aa, anne gidiyor muyuz? Ben çağırayım onları öğretmenim. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Devam edecek.